Evet arkadaşlar, saat şu an 13:15, yani iş başlangıcına 15 dakikam kaldı. Bu işi de işte 13.30'dan 22'ye kadar çalışacağım. Burası benim full time işim. Öbürü ilk geldiğim iş benim ekstra. Orada 7'den 13'e çalıştım yani 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6 saat. Şimdi de burada 8, 8,5 saat gibi bir zaman çalışacağım. Görüyorsunuz buranın parkının dolu oluşundan daha büyük bir iş yeri olduğunu. Neyse, hayırlı günler arkadaşlar. Sonra iş çıkışı görüşmek üzere. Ah, Allah'a şükür eve gelebildik arkadaşlar.